Bilişim Rüzgarı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz yine YouTube'da bir kapak resmi, yani video için bir kapak, küçük kapak resmi tasarlamak amaçlı bir başka alternatif olan Canva sitesinden bahsedeceğiz. Canva.com adresimiz. Bu siteye giriş yaptığınızda böyle bir sayfa karşınıza geliyor. Canva'ya ücretsiz üye olabilirsiniz. Bunun için üyelik seçenekleri en üstte görüyorsunuz. Ücretsiz üyelik yine belli kısıtlamalar dahilinde ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Bütün her şey açık değil ama ücretsiz kullanabileceğiniz araçlarınız var. Pro versiyonunda da aynı şekilde kullanırsanız bu ücretli versiyon. Bunu sınırsız içeriğe sahip oluyorsunuz. Bunu kullanırsanız böyle bir üyelik seçeneği. Eğitim amaçlı da kullanabilirsiniz. Özellikle öğretmenler için çok kullanışlı bir web sayfası. Eğitim kısmına girdiğiniz zaman burada görüyorsunuz öğretmenler, okullar ve öğrenciler için Canva'yı ücretsiz kullanabilmelerini sağlayacak böyle bir web sayfa girişleri var. Şimdi burada aşağı doğru indiğimizde özellikle eğitimciler için, yani öğretmenler için eğitim e-posta adresiyle üye olurlarsa eğitmenlik sertifikanız, yani öğretmenlik kimliğinizle bu belgenizi burada doğrula butonuna basarak doğruladığınız zaman size birkaç gün içerisinde mail gelecektir yükseltme için, yani eğitim amaçlı ücretsiz sürümünü kullanabilmeniz için böyle bir avantajı var. Öğretmenler ücretsiz %100 kullanabiliyorlar. Öğrenciler için de aynı şekilde ücretsiz kullanabilirler öğrenciler. İlk öğretim ve orta öğretim öğrenciyseniz yine aynı şekilde öğretmenin davetiye göndermesi gerekiyor öğrencilere. Ve bu şekilde bu davetiye sayesinde öğrenciler de ücretsiz kullanabiliyorlar. Şu an için üniversite ya da yüksek okul öğrenciler için böyle bir üyelik imkanı yok. Sadece ilköğretim ve orta öğretim öğrenciler için mevcut. Okullar içerisinde de aynı şekilde eğer okul olarak başvuru yapacaksanız, bir ilçede ya bir eğitim kurumuysanız o zaman da aynı şekilde eğitim amaçlı kullanılacaksa Canva'nın bu okullar içerisinde kullanabilmeleri için iletişime geçmeniz gerekiyor. Canva'nın mail adresine bu şekilde iletişime geçtikten sonra size yine aynı şekilde ulaşıp bu şekilde sizin talebinize uygun ücretsiz sürümü kullanmalarınızı sağlayacaklardır.
Canva ne işe yarar? Canva web sayfasını şöyle bir tekrar giriş yaparsak bu web sayfasıyla sunumlar hazırlayabilirsiniz. Sosyal medyada bir hikaye, bir video tasarımı, aynı şekilde bir web sayfası dahi tasarlanabilir. Daha fazla dediği zaman şurada görüyorsunuz bir fotoğraf kolajı, masaüstü duvar kağıdı, grafik, kitap kapağı, zihin haritası, daha birçok şey, dergi kapağı, takvim bile tasarlayabiliyorsunuz. Afiş, broşür, el ilanı, çalışma sayfası, çizgi roman, ders programı, daha birçok şey görüyorsunuz. Saymakla bitmiyor. YouTube tanıtım videosu, elektronik kitap, e-kitap, e-dergi, ders planı, bu şekilde birçok şey tasarlanabiliyor. Bunun için üye olduktan sonra şöyle sayfanın tasarımından bahsedelim. Biraz da sayfada neler var bunları söyleyeceğim. Evet, Canva ile bir YouTube videosu küçük resmi hazırlayabilmek için şurada aramak istediğiniz ne ile ilgili aramak istiyorsanız bu içerik aratılabilir. Mesela YouTube kapak diye arattığım zaman bu şekilde sizin karşınıza birçok tasarım örneği gelecektir. Hazır şablonlar geliyor. Bu şablonlar içerisinde sol tarafta görüyorsunuz YouTube küçük resmi, YouTube başlığı, işte hikaye, Instagram görüntüsü, gönderisi, daha birçok <clears throat> tema, stil bulunmakta. Biz burada kategoriler içerisinde YouTube küçük resmi dediğimiz zaman şu şekilde şablonlar açıldı. Birçok şablon görüyorsunuz. Bakın burada YouTube'da görürsünüz küçük resimler şeklinde her videonun bir küçük resmi vardır. Bu gözüken küçük resimleri hazır bu şekilde şablonlar içerisinden istediğinizi seçip tasarlayabiliyorsunuz. Ben örnek herhangi bir tasarım burada seçiyorum. Bunu herhangi bir tasarım üzerine tıkladığınız zaman yeni bir sayfada bu tasarımı size gösterecektir ve ayrı bir sayfa açıldı görüyorsunuz. Bu tasarım içerisinde kullanılan görseller, metinler, bunların her biri değişebilir tabii ki. Burada görüyorsunuz bir arka planda bir resim kullanılmış, bir görsel var. Bu görseli kullanmak istemiyoruz diyelim. Bunun için resme tıkladığınız zaman resim üzerinde bakın bir sil butonu var, bir de bu 3 noktayla gösterilen araç çubuğu içerisinde görseli arka plandan ayır diyebilirsiniz örnek olarak. Ya da resmi silebilirsiniz. Resmi sildiğiniz zaman şu şekilde görsel silinmiş oluyor. Siz başka bir görseli buraya ekleyebilirsiniz.
Buraya örnek olarak ben bu resmi, görseli kullanmak istemiyorum. Başka bir görsel kullanacağım. Bunu ben masa üstüme kaydetmiştim. Kayıtlı bir görsel kullanacağım. O zaman burada sol tarafta şablonların hemen iki altında görüyorsunuz yüklemeler bölümü var. Yüklemeler bölümünde buradaki dosya yükle butonuna basarak siz istediğiniz görseli buradan eklemeniz gerekiyor. Ben buradan seçiyorum. Şöyle bir görsel kaydetmiştim daha önce. Şöyle bir görsel aç diyerek buraya yüklenmesini sağlıyorsunuz. Önce bekliyorsunuz. Bu görsel buraya yüklendikten sonra artık resim buraya gelecektir. Ve bir kez üzerine tıkladığınız zaman görseli buraya eklemiş olduk. Bu şekilde istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. Taşıması rahatlıkla yapılıyor. Kenarlarından büyütüp küçültebilirsiniz. İstediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Ben şu şekilde yaptım diyelim. Şöyle de uzattım, büyüteyim diyelim. Şöyle kaplasın. Üzerindeki metin görüyorsunuz. Burada dijital marketing yazan bir metin var. Bu metne çift tıklarsanız bu metni değiştirebilirsiniz. Ben buraya YouTube video kapak tasarımı diyelim. Yeni bir metin de ekleyebilirsiniz. Yani buradaki şablonlar istediğiniz gibi değişebilir. Yeni bir metin eklemek için buradaki metin butonuna bastığınız zaman burada yüzlerce metin stilleri geliyor. Hangi metin stilini kullanmak isterseniz bunlar her biri şu an için açık kullanıma. Herhangi birini beğendiğiniz tıklayarak bunu hemen sayfanıza ekleyebilirsiniz. Herhangi birini buradan seçelim. Mesela birini seçeyim. Şöyle bir metin. Tıkladığım anda geldi ekrana. Çift tıklayarak düzenliyorum yine. Canva ile diye de ayrıyeten bir metin oluşturdum. İki ayrı görselim olsun istiyorum. Buradaki metni seçtikten sonra buradaki yazı boyutunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yazı boyutu artıya basarak zaten büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şöyle ideal bir boyuta getirip daha sonra istediğimiz yere taşıyalım. Buradaki metinin rengi yine efektleri değişebilir. Bu metin rengi şu an için bu renkte ama biz bunu metin rengine tıklayarak istediğimiz renk olarak verebilirsiniz. Hangi renk istiyorsak bu verilebilir. Mesela şöyle bir renk.
Daha birçok renk seçeneği var. Buradan şöyle bir sarı renk seçeyim. Kenar çizgi renkleri içerisinde görüyorsunuz, efektler kısmında gözüküyor. Bu metne farklı efektler verilebilir. Tıkladığınız zaman uyguluyor sayfanıza, metninize. Bu şekilde bunları kullanabiliyorsunuz. Mesela bir neon görüntüsü. Hatta bunların kendi içerisinde yoğunluk diye bir derecelendirmesi de var. Hangi şey istiyorsanız onun da içerisinde her birinin kendi içerisinde ayarları mevcut. Şöyle bir şey oluşturalım. Canva ile YouTube'da kapak tasarımı. YouTube video kapak tasarımı olsun. Bunu da aynı şekilde şu resmi çok belirgin olduğu için bunu biraz çözünürlüğü, şeffaflık ayarı var sağ üst köşede. Buna basarak şeffaflığını biraz düşürebiliriz. Bakın çok belirgin olduğu için biraz videomuz, görselimiz karışmaya başladı. Bunlar yapılabilir. Başka şu metni şöyle alalım. Şuradaki yazıyı mesela kullanmak istemiyorum. Silebilirim. Direkt delete tuşuyla silebilirsiniz. Şu kalsın. Buraya bir YouTube sayfası, YouTube logosu ekleyebiliriz örnek olarak. Bakın şunlar istenirse değiştirilebilir, yeri kaldırılabilir. Bunun için de fotoğraflar bölümüne girip buradan fotoğraf aratıyorsunuz. Örneğin YouTube diye yazdığınızda YouTube'la alakalı logolar, görseller karşınıza geliyor. Binlerce, yüzlerce geliyor. Herhangi bir telif hakkı olmadan bunları kullanabiliyorsunuz. Buraya başka bir görsel yazdınız. Örneğin bilgisayar kelimesi yazdım. Bilgisayarla ilgili birçok yüzlerce yine fotoğraf, görsel kullanabiliyorsunuz. Yani bu telif hakkı girmediği için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sadece fotoğraf değil, ses, bir ses dosyası aratabilirsiniz. Ses aratabilirsiniz. Sesleri kullandığınızda mesela en son kullandığım sesleri burada gösteriyor bana. Play butonuna basarak bu şekilde play'li sesleri ön izleyip ve bunları istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Videolar da aratabiliyorsunuz. Birçok video geliyor karşınıza. Örnek olarak bir doğa diye bir kelime arattığınız zaman yüzlerce video geliyor. Bakın üzerine geçtiği zaman videoyu küçük bir pencerede oynatıyor. Ön izlemesini bize yapıyor videoyu. Beğendiğiniz videoyu tıkladığınız zaman direkt sayfanıza bunu ekler. Ve bu videoyu da kullanabiliyorsunuz. Ben delete tuşuyla sildim. Daha birçok şey var. Google Maps var. Örneğin bir yeri haritasını göstermek istiyorsunuz konum olarak. Burada aratıyorsunuz o konumu. Direkt kullanabiliyorsunuz sayfanızda. Nerede kullanmak istiyorsunuz? Örneğin bu broşür içerisinde kurumun ya da Belirtmek istediğiniz yerin konumu nerede, bunu broşürde gösterebiliyorsunuz. Bunu kullanabiliyorsunuz. Logolara geldiniz, burada logo ekleyebilirsiniz. Tabi logonuz varsa logonuzu yükleyin butonuna basarak bir logo eklemeniz gerekecek. Daha fazla dediğiniz daha fazlası var. Bir arka plan, bir QR kodu tasarımı yapabilirsiniz en basit olarak. Google Drive'dan bir dosya yükleyebilirsiniz. Bir emoji, bir karakter, bir çizim. Bunların daha fazlası var. Metinleri söyledik, yüklemeleri söyledik. Bileşenler var bir de. Bileşenlerde de örneğin şekiller, çizgiler, görseller, çıkartmalar. Bakın bunlar da aynı şekilde. Örneğin bir şekil çizgi dediğiniz zaman burada yüzlerce şekil çizgi geliyor. Bunlardan hangisini kullanmak istiyorsanız bunlar kullanılabilir. Tek tıklayarak bunları sayfanızda kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bunlar biçimler, bileşenler içerisindeydi. Bir de en üstte şablonlar var. Şablonlara girerseniz bu sefer daha fazlası. Yani burada ne ile ilgili bir arama yapmak istiyorsanız, size ne lazım, ne tasarım yapacaksınız, bunu şablonlar kısmı içerisine yazabilirsiniz. Buradaki metne gelelim. Metnimizin yazı stili değişebilir. Yazı tipleri burada geliyor. Hangi yazı tipi kullanacaksanız bunun üzerine tıkladığınız zaman direkt uygulandığını göreceksiniz. Şöyle bir yazı tipi kullanalım diyelim. Yazıyı biraz daha metin şöyle küçülteyim. Biraz daha büyük şekilde gelsin. Yazının rengi değişebilir dedik. Az önce de bunu bahsetmiştik. Bu renkler değişebiliyor. Belgenin içerisinde başka bir renk istiyorsunuz. Burada istediğiniz renk yok. O zaman renk paletinin istediğiniz rengi de buna ulaşabilirsiniz. Hangi resim renk isteniyorsa bu tasarlanabilir. Herhangi birini seçelim. Şöyle bir şey olsun, bizim için yeterli. Şöyle büyükçe kullanacağız demiştik. Kapak fotoğraflarında, videonun kapak resminde özellikle metinleri büyük kullanmanız okunabilirliği arttırdığı için tavsiye edilir. Bu şekilde kullanmanız daha iyi olacaktır. Ayrıca burada animasyonlar var. Animasyon ekleyebilirsiniz video. Bu tabi hareketli bir animasyon olacak. Eğer bunu bir video haline getirecekseniz mesela animasyon, bakın üzerine getirdiğiniz zaman metnin ekrana nasıl geleceğini bunu ayarlayabiliyorsunuz. Tabi burada biçimlendirme seçenekleri tabii ki var. İşte metnin sola hizalı, sağa hizalı, ortalı, işte madde işareti lazımsa bunu kullanabiliyorsunuz. Satırların arasını açıp arttırabiliyorsunuz. Satır alanı nasıl olacak bunu belirtebiliyorsunuz. Harflerin aralığı açılıp azaltılabilir. Bu şekilde basitçe birkaç tıklamayla hazır bir kapak sayfası, video kapağı, video küçük resmi tasarlanabilir.
Bu bir örnekti mesela. Bunu kullanmak istemiyorsunuz örneğin değiştirebilirsiniz, kaldırabilirsiniz. Evet, bu şekilde bir kapak tasarımı yaptık. Örnek olarak ben burada en altta sayfa ekle butonu var. Buna bastığım zaman yeni bir sayfa daha, yeni temiz bir sayfa daha size ekleyecektir. Burada örnek olarak diğer özelliklerinden de bahsetmek adına şöyle birkaç tane görsel ekleyeceğim. Üst üste iki tane fotoğrafımız var, görselimiz var. Şöyle küçülteyim. Bu iki görseli üst üste kullanacağız ama bu altta, bu üst katmanda kalmış. O zaman işte aynı Photoshop'ta olduğu gibi katman mantığı burada var. Konumlandır butonuna basarak eğer bu fotoğrafı arka plana almak istiyorsam geriye dediğim zaman bu sefer bu üst katmana çıkacak. Bu alt katmanda kalacak. Ya da bunları hizalamak istiyorum. İkisini de birlikte seçip her ikisini de beraber birlikte seçerek şöyle gruplandırabilirsiniz. Birlikte hareket edecek, artık beraber bir grup halinde kalacak. Ya da konumlandırdan işte üste hizala, alta hizala, ortaya hizala, her ikisini de ortalayacak. Bu şekilde seçenekleri kullanabiliyorsunuz. Konumlandırın içerisinde geliyor zaten. Sağ üst köşede görüyorsunuz, bu sağ üst köşede kilit seçeneği var. Buna basıldığı zaman içeriğin şu an değiştirilebilir. Ama siz buna bastığı zaman içeriği kilitlemiş hale getiriyorsunuz. Ve içerik değiştirilmiyor. Artık yerini bile değiştiremiyorum. Sürükle bırakla bile yeri değişmiyor. Bir nevi yani üzerinde değişiklik yapılsın istemiyorsanız, kilitlemek istiyorsanız bunu kullanabiliyorsunuz. Tekrar buna basarak, bir daha basarak normale dönecektir artık. Kilit simgesi normal haline dönmüş oldu. Bu şekilde kırp, döndür, görseli düzenle gibi seçenekleri üst tarafta görüyorsunuz. Bu metni yani bu görseli döndürebilirsiniz, kırpabilirsiniz. Kırpa bastığınız zaman nereye kadar, neresi kalacak, mesela ne alan, hangi alan kalacaksa bunu görselde ayarladıktan sonra dikdörtgen kare içerisine alıyor. Şu dışında kalan kısım kırpılacak demektir. Bittiye bastığınız zaman artık görselimiz kırpılmış olacaktır. Görsel üzerine giderseniz ayrı bir sol tarafta menü değiştiriyorsunuz. Böyle bir pencere geliyor. Burada da fotoğrafla ilgili parlaklığını arttırıp arttırıp azaltabilirsiniz. Kontrast, bu gibi değerleri arttırıp azaltabiliyorsunuz. Yani fotoğrafı direkt etki edebiliyorsunuz. Ayrıca bu fotoğrafa filtre ekleyebiliyorsunuz. Filtrelere tıkladığınız zaman uygulandığını görürsünüz. Bu filtreler yoğunluğunu arttırıp yine azaltabiliyorsunuz. Tümünü görün derseniz bütün filtreler burada çıkacaktır. Birçok filtrede aynı görsele farklı görsellere farklı etki bıraktığını görüyorsunuz filtrelerin. İşte siyah beyaz olsun istiyorsunuz görselin. Bu şekilde tekrar filtreye geri döndüm.
Bunları kullanabiliyorsunuz. Arka planı kaldır. Bazı görsellerde bu kullanılabiliyor. Her görsele yapılamıyor ama mesela görselinizde tek bir görsel öne çıkan bir nesne var. Arka plandan ayırma diye bir seçenek. Buna bastığınız zaman fotoğrafınızda arka plandaki kısmı kaldırıyor. Esas ögeniz neyse o ortaya çıkarılmış oluyor. Tabi bu resim için belki çok da uygulanmış olamayacak. Bakın uygulanamadı. Bir arka plan tespit edilemedi diyor ama bunu farklı fotoğraflarda etkisini daha iyi görürsünüz. Örnek olarak şöyle bir görsel var. Bu görselde arka planı kaldırmak istiyoruz. Kırmızı, pembe renkli bir arka plan var. Bu arka planı kaldır butonuna bastığınız zaman evet, görseli görüyorsunuz. Şu arka plandakileri de kaldıralım, daha iyi görün. Bakın görselimiz şu haldeyken bu hale gelmiş oldu. Yani arka plan tamamen kaldırılmış oldu. Bunu bu şekilde rahatlıkla istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. İşte bu şekilde görsellerde kullanıma imkan sağlıyor. Çok basit tıklamalarla çok güzel çalışmalar hazırlanabilir Canva'da. Özellikle eğitimciler için aynı şekilde öğrencilerin de kullanabileceği bir sayfa. Herhangi bir program yükleme yapmadan, herhangi bir yazılım değil çünkü Canva. Direkt online bir web sayfası üzerinde tasarımı yapıyor. Diyelim ki tasarımı bitirdik. Kaydetmek için ne yapacağız? Kaydetme otomatik dosya menüsünde zaten kaydet seçeneği var. Otomatik bütün yaptığınız değişiklikler otomatik kaydediliyor zaten. Bu yaptığınız tasarımı artık bir JPEG fotoğraf olarak dışarıya çıktı alacağız. O zaman buradaki paylaş butonuna bastığınızda şuradaki indir butonunu kullanmanız gerekecek. Burada paylaş seçeneğinde işte birçok yerde paylaşmanızı sağlayacak araçlar geliyor. Bir bağlantı haline getirebiliyor yaptığınız bu tasarım. Şu kopyala butonla şu link haline getirmiş oldu. Artık bu linki kişilerle paylaşabilirsiniz. Kişi tıkladığı zaman bu linke direkt bu sayfanızı, bu tasarımınızı görecektir. Sosyal medya paylaş butonu var. İşte artık hangi sosyal medya platformunda paylaşacaksanız bunun linkleri bunu size otomatik oluşturuluyor. Biz burada indir butonuna basarak indireceğiz bu yaptığımız tasarımı. PNG formatında ya da diğer formatlarda indirebiliyorsunuz. Kaliteli bir resim formatı olduğu için PNG ideal önerilen format buymuş. Bunu seçelim. Boyutunu görüyorsunuz, 1280'e 720 piksel. Bu boyut arttırılabilir mi? Tabii ki arttı. Çok kaliteli bir görsel de olabilir. Yaptığımız tasarım artık en yüksek boyutta olabilir. Bunu siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Otomatik şu an varsayılan boyutu buymuş.
Daha sonra indir butonuna basarak bu görseli indireceğiz. Tabi bir tane daha sayfa var. O yüzden bu sayfayı siliyorum. Tek bir görseli kaydedelim biz burada. İndire bastım ve indirin diyerek indirmenizi bekliyoruz. İndirdikten sonra buraya geliyor resmimiz. Artık tekrar tıkladığınız zaman görseli göreceksiniz. Bu şekilde yaptığınız çalışma buradan paylaşılabilir, kaydedilebilir, indirilebilir. Bunlar nereye kaydediliyor diye soracak olursak ana sayfaya tekrar gelirsek sayfanızda sol tarafta sayfa profil isminiz burada gözükecektir. Burada yapılan projeler kısmında yaptığınız çalışmalar kaydediliyor. En son yaptığınız çalışmalar da buraya kaydedilecektir. Bunları kullanabiliyorsunuz tekrar. Tekrar üzerinde değişiklik yapabiliyorsunuz. Çünkü bunlar sizin çalışmalarınız artık. Tasarımlarınız. Bunlar projeler kısmında kaydedilmiş olacaktır. Burada örnek olarak öğretmenler için bir sınıf etkinliği yapabilirsiniz. Sınıf çalışmaları diye bir klasör hazır araçlar oluşturulmuş. Eğer böyle bir şey varsa bunun için tabii bir etkinlik planlamanız lazım. Bu etkinlik planladıktan sonra buraya sınıf çalışmaları okulda örneğin bir okul çalışması, sınıf çalışması yapılabilir. Şablonlara girdiğiniz zaman şablonlar zaten burada tekrar gösteriliyor. Bakın birçok şablon var Canva sadece bir içerik üretmek için değil, birçok yerde kullanabiliyorsunuz. Şurada görüyorsunuz işletme için bir sunum, planlayıcı, antetli kağıt, özgeçmiş bile tasarlayabiliyorsunuz Canva'da. Sosyal medya araçları, birçok sosyal medya aracı var. Instagram hikayesi, işte Facebook gönderisi, videoyu zaten söylemiştik. Video tasarımı, YouTube'da video paylaşacaksınız. Bunu video tasarımını burada basitçe yapabilirsiniz. Pazarlama alanında kartvizit, el ilanı, logo, afiş, broşür bunlar hazırlanabiliyor. Özel baskılar, tişört, kanvas, kupa. Yani siz tasarımı burada yapıyorsunuz. Örneğin bir tişörte ya da bir kupa tasarımı. Bunu sadece baskıya hazır hale getirmiş oluyorsunuz. Kartlar, davetiye bile hazırlayabiliyorsunuz örneğin. Bakın birçok burada düğün davetiyesi, etkinlik davetiyesi, bunlar her şeyle hazırlanabilir. Yüzlerce tasarım var. Hepsi de aynı şekilde ücretsiz sürümünde bazı kısıtlamalar oluyor ama özellikle pro sürüm ya da eğitim amaçlı kullananlar için özellikle birçok şey açılmış durumda. Herkes kullanabiliyor. Eğitim amaçlı dediğimiz gibi bir eğitim sunusu, bir afiş, bir grup çalışması, bir çalışma sayfası, birçok şey hazırlanabiliyor. Ben kısaca bu şekilde Canva'dan bahsettim. Yine daha sonra başka videolarda bu Canva'yı daha detaylı inceleyebiliriz. Benim anlatacaklarım bu kadar. İyi günler diliyorum.